Aslıcığım, önünde bir tane uçurtma var. O uçurtmanın kuyruğunu yapar mısın?
Tamam. Yaptım.
Oo, çok güzel oldu. Tebrik ederim. Aslı Hanım, gece olunca gökyüzünde ne çıkar?
Bu.
Adı ne?
Hadi.
Başka ne çıkar orada gece olunca? Onun adı ne?
Ad. Yıldız.
Peki gündüz olunca ne çıkar?
Bu.
Adı ne?
Güneş.
Peki başka gündüz olunca ne olur oradan?
Bu.
Gündüz olunca.
Bu ya.
Gündüz.
Gündüz. Bu, bu çıkar.
Evet, başka?
Bu.
İnsanlar ne takar gündüz olunca? Gece olanı gece kutusuna koyar mısın?
Tamam.
Çiz. Evet. Peki başka gece olunca ne çıkar? Onu da gece kutusuna götür.
Bu.
Evet, onun adı ne?
Yıldız.
Onu da götür gece kutusuna. Evet. Peki yandaki kutu da gündüz kutusu. Gündüz olunca ne çıkar?
Bu.
Adı ne?
Güneş.
Hadi onu da götür gündüze. Aslıcığım, başka gündüz olunca ne takılır?
Bu.
Onun adı ne?
Yıldız.
Hadi onu da gündüz kutusuna taşıyalım. Tebrik ederim seni. Teşekkürler.
Ama te bunu yapıştıracağız.
Evet.